Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. <laughs>
Dur mikrofonu temizliyorum, bir dakika buraya atma. Tamam.
Arkadaşlar Emin mikrofona taciz etti.
Arkadaşlar kaşık pozisyonunda oturuyoruz. Üst üste oturuyoruz. Oturacak sandalyemiz yok. Yataklarda avuç avuç oturuyoruz arkadaşlar. Like.
Suratını ırzını.
Like değil arkadaşlar. Like. Like atın, abone olun. Bak çok kötü oldum arkadaşlar.
Para kazanamıyorum.
Para yok, pul yok.
Ben şu an bunun saçının telinden değil 1 metre uzağındayım.
Arkadaşlar totoma daha yeni çikolata kaşık değdi. O derece kötü durumdayız yani ya. Like.
Tamam Emin bokunu çıkartmayın.
<laughs>
Bu videolarda zaten Emin olmazsa video olmaz.
Yani komiklik bir...
Kulağıma çikolat.
Aa, çikolata kaşık değdi.
<laughs> Arkadaşlar yani troll yapıyoruz da yani bir de oynarız ya.
Suratını ırzını.
Serdar ar. Vicdansız. Aa, ayağıma sarıldı. İyi, bırak bırak.
O adam neredeymiş lan? Aa, adamı gördüm.
Çikolata kaşık artık elimde.
Adamı gördüm. Çikolatlı kaşıkla oyun oynuyor adam. Al.
Aa, çorabımı çıkarıyor.
Al bunu.
Biz mi duracaktık?
Evet.
Oo. Ensar.
Speed iksiri içmişim ya. Hızlı yol yapamıyorum.
Ensar. Aa! Şüşüme değdi.
<laughs>
Bak Toton'da zurna öttürürüm seni. Yaklaşma bana.
Totan da zırhını ettiririm ne lan.
Boş ver.
<laughs>
Fantastik şeyleri. Yaklaşma bana.
Bakanım bana çikolatlı kaşık <laughs> bana çikolatlı kaşık sokuyorlar bakanım.
Aa. Bak annem bir gelse bu pozisyonu anlatamam.
Arkadaşlar ikinci partımızdan devam ediyoruz. Tamam bokunu çıkartmayın tamam ya.
Kim? Ben.
Tam bir olur iki olur tam üçüncü olmaz ya.
Allah'ın lütfu üçtür. O yüzden like.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Ensar.
Ensar. Ensar gel ben. Bak biz burada
Arkadaşlar bu sefer de el hareketi savaşına başladılar bunlar ya.
yap yap. Nasıl ölmedin lan headshot? He, kaskı kırıldı. Oh. Geber.
Tövbe estağfurullah.
Yaramıyor.
Bak Aduket
Zırhını öttürürüm senin lan, gel buraya.
öldü.
Oh yo.
Öldü.
Öldü baba. <clears throat>
El hareketi savaşında kazanan.
Hayır yapmayın. Yapmayın. Huylandım. Arkadaşlar tikimle oynuyorlar. Yapmayın.
Sikin.
Ah!
Aa!
Ya tikimle oynama ya.
Arkadaşlar götümüze giyecek donumuz yok. Kaşık pozisyonunda kucak kucak oturuyoruz. Like.
Bak Ensar bak yemin ederim kolunu aldı götüne sokarım bak ha.
Geber.
Serdar.
Sevdalar sevda. Arkadaşlar Emin'in Elif diye sevdiği bir kız var. Buradan ona sesleniyormuş.
Onun anası.
Allah belanı versin. Allah seni kahretsin.
Onun o Elif'in var ya
Bana gelen sana gelsin ya.
Emin'in sevdiği kız.
Hayatımı sen mahvettin.
Emin'in sevdiği kız.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Belanı versin okuyordum şurada 2 dakika.
<laughs>
Allah Allah.
Allah belanı.
Aha chest plate'im yoktu. Chest plate'im oldu.
Allah seni
Arkadaşlar şimdi o ses Abizittin kıllı bacak. MC yaralı 06, neyse boş verin oralar.
Ankara.
Ankara evet. Allah belanı versin.
Beri bak beri beri.
Allah seni kahretsin.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
Bana gelen sana gelsin yar.
Sana bir tokatacağım. Of.
Hayatımı sen mahvettin. Orospu çocuğu.
Lan! Burada kaldım.
Tamamdır. Şurayı da şöyle.
Tamam.
Hayır, vurmayın.
Devam ki, devam ki.
Adam, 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 adam.
Git be. Ay, ay sapık ayol. Kamera arkasını görmeniz lazımdı ama işte. Arkadaşlar like.
Ne oldu? Küstün mü bana?